Merhaba, bu özel analize hoş geldin. Bugün e, tarihin ilginç ama kısa süren bir bölümüne dalıyoruz. bin dokuz yüz kırk altıda İran'da kurulan Mahabad Kürt Cumhuriyeti. Sadece on bir ay yaşayabildi.
Evet, çok kısa ama yankıları, etkileri epey sürmüş bir dönem.
Aynen. Elimizdeki ana kaynak William Eggleton Junior'ın Mahabad Kürt Cumhuriyeti bin dokuz yüz kırk altı kitabı. Kendisi bizzat bölgede bulunmuş, tanıklıklar toplamış.
Hı hı. Özellikle yazılı belge azlığını düşünürsek bu tür birinci elden gözlemler çok değerli. Yazar da zaten unutulmasın diye yazmış biraz da.
Kesinlikle bizim amacımız da hani senin için bu yoğun gündemde bir konuyu hem hızlı hem de derinlemesine anlamanı sağlamak. Bu cumhuriyet nasıl kuruldu, kimler vardı, ne zorluklar yaşadı ve neden bitti? Hap bilgilerle ve çarpıcı detaylarla anlatmaya çalışacağız. Hadi o zaman başlayalım.
Başlayalım. Mahabad'ı anlamak için dediğin gibi biraz köklere inmek lazım. Kaynak da bahsediyor, Kürt kimliğinin kökenleri antik çağlara gidiyor. İşte Ksenofon'un bahsettiği karduklar falan.
Evet, M E dört yüzler. Bayağı eski.
Tabii, dil bilimciler de Kürtçenin Hint-Avrupa dil ailesinden Farsçadan farklı, kendi içinde lehçeleri olan bağımsız bir dil olduğunu kabul ediyor. Mesela Mahabad'da konuşulan Sorayi ile kuzeydeki Kurmancı farklı.
Bu lehçe farkları, hani kültürel ayrımlar falan birleşmeyi zorlaştırmış mıdır tarih boyunca?
Elbette önemli faktörlerden biri olmuş. Sadece dil değil, giyim kuşam, sosyal yapı, aşiret farklılıkları. Bunların hepsi etkili.
Peki coğrafya, yüzyıllarca Osmanlı ve İran arasında kalmış bir bölge burası.
Aynen öyle. Özellikle on altı on yedinci yüzyıllarda tam bir mücadele alanı. Çoğu Sünni Kürt aşireti, e, genellikle mezheptaşları Osmanlıların yanında yer almış ama bu sürekli bir bağlılık anlamına da gelmiyor tabii.
on dokuzuncu yüzyıla gelindiğinde ise Batılıların ilgisi artıyor. Gezginler, misyonerler, ajanlar.
Evet, o dönemde bir vahşi Kırtlar imajı da çizilmeye çalışılıyor Batı'da. Aynı zamanda Osmanlı ve İran'da merkeziyetçi reformlar başlıyor. İşte bu reformlara karşı Kürt isyanları görüyoruz. Bedirhan Bey, Şeyh Ubeydullah.
Ama bastırılıyor hepsi, değil mi?
Maalesef, evet. Osmanlı'nın Hamidiye alaylarını kurması da bu dönemin ilginç bir dinamiği. Devlete bağlı görünüp kendi güçlerini arttıran aşiretler. Karmaşık bir yapı.
yirminci yüzyıl başı peki, modernleşme çabaları bir yandan, Kürt milliyetçiliğinin ilk filizleri diğer yandan.
Kesinlikle. İstanbul'da Kürt Taavun Cemiyeti, Hevi gibi örgütler kuruluyor. Bedirhan ailesi, Şeyh Ubeydullah'ın oğlu Şeyh Abdülkadir gibi isimler ön planda. Yani geleneksel aşiret direnişiyle birlikte yeni, modern bir kimlik arayışı da başlıyor.
Sonra Birinci Dünya Savaşı. Bölge iyice karışıyor.
Tam bir kaos.
Ruslar, Osmanlılar İran topraklarında savaşıyor. Bu dönemde Şikuka aşireti lideri Simko Ağa çok güçleniyor. Hatta şey, Asuri lideri Mar Şemun'u pusuyla öldürmesi gibi trajik olaylar yaşanıyor. Kürt-Asuri ilişkileri bozuluyor.
Savaş sonrası Wilson prensipleri bir umut yaratıyor ama.
Evet ama pratikte pek bir şey değişmiyor. Simko'nun isyanı da İran'da güçlenen Rıza Şah tarafından bastırılıyor. Rıza Şah dönemi ise İran Kürtleri için gerçekten karanlık bir dönem.
Nasıl yani?
Rıza Şah, İran'ı modernize etme ve merkezi otoriteyi kurma adına çok sert politikalar izliyor. Kürt kimliği, dili, kültürü, hatta kıyafetleri bile baskı altına alınıyor. Aşiret liderleri ya öldürülüyor ya sürgüne yollanıyor. Mahabad öncesi tablo bu yani.
Anladım. Sonra İkinci Dünya Savaşı başlıyor ve dengeler alt üst oluyor. Ağustos bin dokuz yüz kırk bir Sovyetler ve İngilizler İran'ı işgal ediyor. Yerine
Oğlu geçiyor ama otoritesi zayıf.
Ve İran e, fiilen iki nüfuz bölgesine ayrılıyor. Mahabad da Sovyet kontrolündeki kuzeyde kalıyor.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Rıza Şah baskısından bıkmış Kürtler için bu durum hani beklenmedik bir nefes alma alanı yaratıyor.
Nasıl bir fırsat bu?
Birincisi, İran ordusu bölgede zayıflıyor. Kürtler ciddi miktarda silah ele geçiriyor. İkincisi, sürgündeki aşiret liderleri geri dönüp otoritelerini yeniden kuruyorlar.
Sovyetler ne yapıyor bu sırada?
Sovyetler başlangıçta, yani savaş sürerken cephe gerisini sakin tutmak istiyor. O yüzden Kürtleri doğrudan karşılarına almıyorlar. Hatta onlarla temas kuruyorlar. Ama bu bölgede bir otorite boşluğu ve istikrarsızlık da demek. Mesela Amerikalı bir gazeteci öldürülüyor o dönem Mahabad yakınlarında.
Sovyetlerin temas kurduğunu söyledin. Nasıl temaslar bunlar?
bin dokuz yüz kırk bir sonlarında bazı önemli aşiret liderlerini, kitapta Herki, Şikak, Mameş gibi isimler geçiyor, Bakü'ye davet ediyorlar. Yani bölgedeki potansiyelin farkındalar.
Bu arada Mahabad şehri ve Kazi ailesi öne çıkıyor, değil mi?
Aynen. Kazi Muhammed babasından devraldığı dini liderlik, eğitimi, kişiliğiyle bölgede çok saygı gören bir isim. Kardeşi Sadrı Kazi de siyasete ilgili.
İşte bu ortamda Eylül bin dokuz yüz kırk ikide gizli bir örgüt kuruluyor, Komel.
Evet, Komele Ziyane ve Gistay Kurdistan. Yani Kürdistan Diriliş Komitesi. Mahabatlı aydınlar kuruyor, Iraklı Kürt örgütü Hevi'den bir temsilcinin de teşviki var. Hücre sistemiyle çalışıp hızla büyüyorlar.
Ve bin dokuz yüz kırk beşte Kazi Muhammed liderliği kabul ediyor. Bu büyük bir adım.
Çok önemli bir adım. Kazi'nin itibarı harekete büyük güç katıyor.
O dönem Mahabad'da Dayke Niştiman yani Anavatan Ana gibi milliyetçi temalı e, tiyatro oyunları, kültürel etkinlikler falan da yapılıyor.
Aynen. Dönemde komşu Azerbaycan'da da hareketlilik var.
Evet, Cafer Pişevari liderliğindeki Azerbaycan Demokrat Partisi A D P, Sovyet desteğiyle Tebriz'de fiili bir özerk yönetim kurmuş durumda. Bu da Kürtleri cesaretlendiriyor tabii.
Sovyetler de Kürtleri daha aktif olmaya mı itiyor bu noktada?
Aynen, Ekim bin dokuz yüz kırk beşte Kazi Muhammed dahil yaklaşık yüz Kürt liderini tekrar Bakü'ye çağırıyorlar.
İşte bu Bakü görüşmesi kilit nokta sanırım. Ne konuşuluyor orada?
Bağımsızlık için acele etmeyin. Şimdilik Azerbaycan yönetimi altında özerkliğinizi kurun. Gizli Komel yerine açık modern bir parti kurun. Kürdistan Demokrat Partisi, K D P. Lideriniz de Gazi Muhammed olsun.
Ve bir de sürpriz bir haber veriyor.
Değil mi? Molla Mustafa Barzani ile ilgili. Evet, belki de en önemli gelişme bu. Bagirov, Irak'taki isyanı bastırıldıktan sonra yaklaşık bin savaşçısıyla İran'a sığınan Molla Mustafa Barzani ve peşmergelerinin Gazi Muhammed'in emrine gireceğini söylüyor.
Bu inanılmaz bir askeri destek demek Mahabad için.
Muazzam bir güç katıyor. Barzani zaten kısa süre sonra Gazi ile buluşup bağlılığını bildiriyor. Ekim bin dokuz yüz kırk beşte Komel feshedilip K D P kuruluyor. Sovyetler söz verdikleri gibi bir matbaa yolluyor, Kürtçe gazete, Kurdistan çıkmaya başlıyor.
Taşlar yerine oturuyor yani. Ve Aralık bin dokuz yüz kırk beşte
on yedi Aralık'ta K D P'liler Mahabad Adliyesi'ne Kürt bayrağını çekiyorlar. Fiili yönetim başlıyor.
ve nihayet ilan yirmi iki Ocak bin dokuz yüz kırk altı Çuarçıra Meydanı.
Evet, büyük bir kalabalık, coşkulu bir tören. Kazi Muhammed, kaynakların anlattığına göre ilginç bir kıyafetle hem askeri üniformayı andırıyor hem başında dini sarığı var, kürsüye çıkıp Cumhurbaşkanı olduğunu ilan ediyor.
Farklı aşiretler, şehir halkı, herkes orada. Ama küçük bir pürüz de yaşanmış sanırım törende.
Evet, bir aşiret lideri başka bir dini lideri İngiliz ajanı olmakla suçluyor, Kazi araya girip yatıştırıyor. Bu aslında hani alttaki potansiyel gerilimleri de gösteren küçük bir detay.
Hemen ardından hükümet kuruluyor. Başbakan kim oluyor?
Başbakanlığa Hacı Baba Şeyh getiriliyor. Bukanlı aşiretinden deneyimli bir isim ama Kazi'ye potansiyel rakip olarak da görülüyor. Savaş Bakanı Kazi'nin kuzeni Sayfi Kazi. Diğer bakanlar genelde Mahabatlı K D P'liler.
Aşiret dengeleri gözetilmiş gibi duruyor.
Evet, bir denge çabası var. Kazi Muhammed de artık Peşava yani önder olarak anılıyor.
Cumhuriyetin ilk işi ordu kurmak oluyor herhalde, Peşmerge.
Aynen, Molla Mustafa Barzani ve birkaç önemli aşiret reisine general rütbesi veriliyor.
Barzani'nin adamları ordunun çekirdeğini oluşturuyor. Eğitim için Irak ordusundan kaçıp gelen Kürt subaylar ve bir de Sovyet danışman var, K K A diyorlar ona.
Sovyet yardımı ne durumda? Silah falan veriyorlar mı?
Tüfek, makineli tüfek, kamyon gibi yardımlar var ama Kürtlerin ısrarla istediği tank, top gibi ağır silahları vermiyorlar.
Bu da ilginç. Neden acaba?
Muhtemelen kontrolü tamamen kaybetmek istemiyorlar. Yani destek var ama sınırlı. Bu da Sovyetlerin niyetini biraz gösteriyor aslında.
Peki Cumhuriyet kurulur kurulmaz sorunlar başlıyor mu? Özellikle Azerbaycan'la.
Evet, hemen başlıyor. Sınır anlaşmazlıkları var. Özellikle Urmiye civarı kimde kalacak konusu. Sovyetler de Kürtlerin Azerbaycan'a bağlanmasını istiyor. Hatta Nisan bin dokuz yüz kırk altıda bu yönde bir anlaşma imzalatıyorlar.
Kürt liderler ne diyor bu duruma?
Çoğu rahatsız. Başta Sayfi Gazi ve Hacı Baba Şeyh olmak üzere kendi bağımsızlıklarını istiyorlar ama Sovyet desteğine muhtaçlar. İşte bu dış desteğe bağımlılığın açmazı.
Bu gerginliğe rağmen askeri bir başarı da geliyor Nisan-Mayıs bin dokuz yüz kırk altıda Kehrava Zaferi.
Evet, önemli bir zafer. Barzani komutasındaki peşmergeler Sakkaz yakınlarında İran ordusunun ikmal konvoyunu pusuya düşürüyor. İranlılar ciddi kayıp veriyor, Kürtlerin kaybı ise sadece bir kişi diye geçiyor kaynakta. Bu, Mahabad'da moralleri çok yükseltiyor.
Ama tam bu zaferin ardından e, kritik bir gelişme yaşanıyor. Sovyetler çekiliyor.
Aynen öyle. Mayıs bin dokuz yüz kırk altıda uluslararası baskılar sonucu Sovyet birlikleri İran'dan tamamen çekiliyor. Bu, oyunun kurallarını tamamen değiştiriyor. Tahran hükümetinin eli inanılmaz güçleniyor.
Hükümet de hemen harekete geçiyor sanırım.
Evet, Başbakan Kıvam, Haziran'da Azerbaycan yönetimiyle bir anlaşma yapıyor, özerkliklerini tanıyor ama İran'a bağlılıklarını teyit ettiriyor. Aynı zamanda Sovyetler, Kürtlere kesin bir dille güneye ilerlemeyin diyor.
Neden güneye ilerlemesinler?
Çünkü orası İngiliz nüfus alanı olarak görülüyor. Sovyetler İngilizlerle yeni bir kriz istemiyor. İran'dan çekilmişler zaten.
İşte bu noktada Kürt liderliği içinde büyük bir tartışma çıkıyor. Güneye saldıralım mı, saldırmayalım mı?
Tam olarak öyle. Kehrava zaferinin moraliyle güneye, Senendeç gibi şehirlere yürümek isteyenler var. Başbakan Hacı Baba Şeyh bu görüşü şiddetle savunuyor.
Kazi Muhammed ne düşünüyor?
Gazi Muhammed ve K D P yönetiminin çoğu Sovyet desteği olmadan İran ordusuyla baş başa kalma riskini göze alamıyor. Sonuçta güneye ilerleme planından vazgeçiliyor.
Bu kararın sonuçları ne oluyor? Yani bu bir dönüm noktası mıydı?
Bence öyle. Belki de Cumhuriyet'in askeri olarak en güçlü olduğu, inisiyatif alabileceği bir andı. Bu fırsat kaçırılıyor, Güney cephesinde toplanmış aşiret güçlerinin motivasyonu düşüyor, yavaş yavaş dağılmaya başlıyorlar. Stratejik bir hata mıydı yoksa tek seçenek bu muydu tartışılır tabii.
Peki bin dokuz yüz kırk altı yazı nasıl geçiyor Mahabad'da? Sovyetler çekilmiş, güneye ilerleme durmuş.
Göreceli bir sakinlik ve özgürlük havası var aslında o yaz. Ekonomi bir şekilde dönüyor, vergiler toplanıyor, Sovyet yardımı azalmış olsa da var. Irak'la ticaret yapılıyor.
Gündelik hayat nasıl? İnsanlar rahat mı?
Kaynaklar insanların daha rahat olduğunu, silah taşıyabildiklerini, farklı radyoları dinleyebildiklerini söylüyor. Hatta Mahabad'daki atmosferin komşu Azerbaycan'dan daha özgür olduğu belirtiliyor. Kürtçe yayınlar, okullar devam ediyor.
K D P nasıl bir parti bu dönemde? İdeolojik olarak katı mı?
Hayır, pek değil. Kadın kolu, gençlik kolu gibi modern parti yapıları kurmaya çalışsalar da ideolojik olarak komünist bir çizgide değiller. Daha çok geniş tabanlı, milliyetçi bir hareket gibi duruyor.
Ama dışarıda fırtına kopmak üzere. Tahran hükümeti güçleniyor.
Hem de nasıl? Sovyetler çekilince Kıvam hükümeti iyice toparlanıyor, A B D'nin de desteğini alıyor. Ülke genelinde otoriteyi yeniden kurmaya kararlı. Güneydeki aşiret isyanlarını da bahane edip Azerbaycan ve Kürdistan'a müdahale için zemin hazırlıyor.
Ve sonun başlangıcı. Aralık bin dokuz yüz kırk altı. İran ordusu Azerbaycan'a giriyor.
Evet ve Pişevari hükümeti şaşırtıcı bir şekilde birkaç gün içinde neredeyse hiç direnmeden çöküyor. Liderler Sovyetlere kaçıyor, Tebriz'de solculara karşı büyük bir tasfiye başlıyor.
Azerbaycan'ın bu kadar kolay düşmesi Mahabad'da nasıl karşılanıyor?
Tam bir şok etkisi yaratıyor. Artık tamamen yalnız kaldıklarını anlıyorlar. Bütün umutlar tükeniyor.
Aşiretler ne yapıyor? Özellikle kuzeydekiler?
Şikak, Herki gibi büyük aşiretler hemen taraf değiştirip Tahran hükümetine bağlılıklarını bildiriyorlar. Pragmatizm mi desek, başka bir şey mi?
Mahabad liderliğine karar veriyor. Direniş mi, teslimiyet mi?
Büyük bir kararsızlık yaşanıyor. Barzani ve bazı bakanlar Irak'a çekilmeyi öneriyor. Ama Kazi Muhammed, ben halkımı bu durumda bırakıp gitmem diyor ve kalmaya karar veriyor.
Bu kararı diğerlerini de etkiliyor mu?
Evet, onun kalma kararı birçok kişiyi kalmaya ikna ediyor. Ama bir yandan da büyük bir panik başlıyor.
Ne yapıyorlar panikle?
Cumhuriyete ait ne kadar belge, kayıt, fotoğraf varsa yakıp imha ediyorlar. İz bırakmak istemiyorlar. Silahların çoğu teslim edilmek üzere toplanıyor, bir kısmı saklanıyor tabii.
Barzani ve Peşmergeleri ne yapıyor?
Onlar en iyi silahlarını alıp Mahabad'ı terk ediyorlar ve güneye, Neksede bölgesine çekiliyorlar. Direnişe devam etme niyetindeler mi yoksa kaçış yolu mu arıyorlar o an belirsiz.
Ve on yedi Aralık bin dokuz yüz kırk altı İran ordusu Mahabad'a giriyor.
Evet, General Hümayuni komutasında tek bir kurşun bile atılmadan giriyorlar. on bir aylık Mahabad Kürt Cumhuriyeti fiilen sona ermiş oluyor.
Başta bir af vaadi var ama tutulmuyor sanırım.
Maalesef. Kısa süre sonra tutuklamalar başlıyor.
Kazi Muhammed, kardeşi Sadr Kazi ve kuzeni Seyfi Kazi askeri mahkemede yargılanıyor.
Kazi Muhammed'in savunması nasıl?
Çok cesur bir savunma yapıyor, mahkemenin yetkisizliğini söylüyor, adil yargılanma istiyor ama tabii reddediliyor.
Ve sonuç?
İdam.
Evet, otuz bir Mart bin dokuz yüz kırk yedi şafağında tam da Cumhuriyeti ilan ettikleri Çuvarçıra Meydanı'nda üç lider idam ediliyor. Başka birçok K D P üyesi ve destekçi de ya idam ediliyor ya da öldürülüyor.
Peki Mahabad ordusundaki Iraklı subaylar, onlara ne oluyor?
Onlar da İran tarafından yakalanıp Irak'a iade ediliyorlar. Ve Haziran bin dokuz yüz kırk yedide Bağdat'ta onlar da idam ediliyor. Trajedinin bir başka acı yüzü bu da.
Bu sırada Barzani ve Peşmergeler'in de domunda.
Onlar bir süre daha İran ordusuyla çatışmalara devam ediyorlar güneyde ama durumun umutsuz olduğunu görüyorlar.
Ve o meşhur yürüyüş başlıyor, değil mi? Aynen. Mayıs-Haziran bin dokuz yüz kırk yedide Molla Mustafa Barzani yaklaşık beş yüz kadar savaşçısıyla birlikte inanılmaz zorlu bir yolculuğa çıkıyor. Hem İran hem de Türkiye ordularını atlatarak Aras Nehri'ni geçiyorlar ve Sovyetler Birliği'ne sığınıyorlar. Bu olay Kürt tarihinde uzun yürüyüş olarak biliniyor. Gerçekten destansı bir kaçış hikayesi.
Peki yazar Eyglat'ın kitabını yazdığı bin dokuz yüz altmış ikide Mahabad'a baktığında ne görüyor? İzler kalmış mı?
Evet, ilginç gözlemleri var. Mahabad'ın daha sakinleştiğini ama insanların bin dokuz yüz kırk bir öncesine göre çok daha bilinçli olduğunu söylüyor. Yani Cumhuriyet deneyimi, özellikle milliyetçilik fikri hafızalarda yer etmiş, unutulmamış.
Aşiretlerin durumu ne peki?
Güçleri azalmış ama hala varlar diyor. Kürt milliyetçiliği ise özellikle gençler arasında hani yer altında yaşamaya devam ediyor. Barzani'nin bin dokuz yüz elli sekizde Irak devrimi sonrası Irak'a dönüşü ve oradaki Kürt hareketinin canlanması da İran Kürtleri üzerinde büyük bir etki yaratmış.
İşte Mahabad Kürt Cumhuriyeti'nin hikayesi bu. Gerçekten de büyük umutlarla başlayıp, kendi kurumlarını kurmaya çalışıp ama hem iç dinamikler hem de, e, özellikle dış faktörler, yani uluslararası konjonktürün değişmesi ve Sovyet desteğinin çekilmesiyle trajik bir şekilde biten on bir aylık bir deneyim.
Kesinlikle. Kürt tarihinde bir dönüm noktası. Ama aynı zamanda bize çok şey anlatıyor. Dış güçlerin rolü, aşiret yapısıyla modern devlet kurma arasındaki o zorlu denge, liderlik kararlarının önemi. Bu temalar ne yazık ki o günden bugüne bölge siyasetinde sürekli karşımıza çıkıyor.
Peki sana son bir soru bırakalım o zaman. Acaba koşullar farklı olsaydı, mesela Sovyetler çekilmeseydi veya Kürt liderliği Kayerava sonrası o riski alıp güneye ilerleseydi, Mahabad'ın kaderi başka türlü olabilir miydi?
Ve bu on bir aylık yoğun deneyimden belki bugünün dünyasındaki benzer durumlar için çıkarılabilecek dersler var mıdır sence? Üzerine düşünmeye değer. Bir sonraki derinlemesine analizimizde buluşmak üzere. Hoşça kal.